Merhaba Uranyen Medya'nın değerli izleyicileri. Bugün Aycan Hocam'la beraber yakın bir tarihte gerçekleşecek olan güneş tutulmasını konuşacağız. Güneş tutulması Terazi burcunun hocam yirmi bir derecesinde gerçekleşecek.
Evet.
Peki bu tutulma hocam burçları nasıl etkileyecek? Onunla ilgili konuşacağız.
Tabii.
Dilerseniz hemen başlayalım ilk burcumuzla.
Tabii.
Koç burcunu nasıl etkiler?
Şimdi e, tutulma tabii on dört Ekim'de olacak, yirmi bir derece Terazi burcunda. Şimdi burçlara geçmeden önce tabii tutulmaların Terazi ve Koç aksında oluyor olması.
Tabii.
Şöyle çok kısa tabii bir giriş yapacağım. Şimdi Koç Terazi aksındaki tutulmalar çok hızlı gerçekleşecek konuları e, gündem içerisine getirecektir. Özellikle tabii ki Koç Terazi aksı astrolojide ilişkiler aksı olarak kabul edildiği için <laughs>
Tam onu diyecektim de çok konuşuyorsun deyip araya girmek istemedim. <laughs>
ilişkiler aksı olarak kabul edildiği için tabii ki beklediğimiz konulardan en önemlisi ilişkilerle ilgili çok hızlı olacak gelişmeler.
Hmm.
Bunun yanı sıra tabii ki bu tutulma burçları da ciddi anlamda etkileyecektir. Özellikle tabii ilk etkiyi alacak burçlar arasında Koç burçları, Terazi burçları, Yengeç ve Oğlak burçları var.
On, niye?
Çünkü evet, diğerleri tabii ki diğerleri de etkilenecek. Harita zaten bir bütündür ama daha çok ilk etkiyi Koç, Terazi, yengeç ve Oğlak burçları alacak.
Şimdi burçlara geçmeden önce bir şey sormak istiyorum hocam. Sanırım bu tutulmadan şunu da izleyicilerimiz bilsinler. O burçta gezegeni olanlar ya da yirmi bir dereceye yakın olanlar daha fazla etkilenecektir, değil mi?
Tabii. Hı hı. Tabii. Şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Tutulma yirmi bir derece olduğu için artı eksi beş derece kuralıyla değerlendirmek gerekiyor. Ve bu derecelere yakın e, gezegenleri varsa, özellikle kişisel gezegenler varsa, Güneş olur, Ay olur, Merkür, Venüs, ondan sonra e, Mars olabilir.
Mars.
E, bunun yanı sıra ay düğümleri bu burçlardaysa tabii ki ya da yükselen dereceleri bu burçlardaysa etkiyi daha fazla alacaklar demektir.
Evet.
Ama tabii güneş tutulmaları e, tabii ciddi anlamda çok hani e, halk arasında çok korkutucu olarak biliniyor. Fakat korkutucu değildir. Aslında şöyle bilmek gerekiyor. Güneş tutulmaları biraz tabii e, kadersel yol ayrımları şeklinde gerçekleşecek. Bizi bir yerden bir yere götürecek olan tutulmalar şeklinde çalışacaktır. Ve etkileri tabii hemen biz mesela güneş tutulması olduktan sonra hemen etkisinin çıkmasını beklemeyiz. Yani heh, aynen.
Yani öyle bir şey on dört Ekim güneş tutuldu benim başıma bu gelecek dememeliyiz.
Kesinlikle, çünkü bu tutulmaların hani tutulma dakikalarına vesairelerine göre tutulmaların belli süreçleri vardır ve tutulma derecelerinin tabii ki tetiklendiği zamanlar vardır. Bu da şu demek oluyor, yani bir tutulma olduktan sonra bir en az altı aylı bir yıllık sürece yayılan bir zaman dilimi içerisinde hayatlarımızda olacak bir takım değişmeler demektir.
Güzel. Şimdi birazdan anlatacaklarımız önümüzdeki altı ay içinde yaşanması muhtemeldir diyebiliriz.
Hı hı. Evet, altı aylı, evet, altı ay ve bir senelik süreç içerisinde diyebiliriz tabii ki.
Güzel, güzel bir giriş yaptık hocam. O zaman Koç burcuyla başlayalım.
<clears throat> Tabii.
Koçları bu tutulmada ne bekliyor?
<clears throat> Şimdi tabii <clears throat> E, tutulmaları vesaireleri ya da dolunay yorumlarını dinlerken ben her zaman söylerim zaten yükselen burçlara göre dinlemek çok daha doğru olacaktır.
Tabii ki.
Çünkü biz e, yükselen burçlara göre yorum yapıyoruz ve evlere göre aslında yorum yapıyoruz. Şimdi yükselen koçlar için tabii tutulma yedinci evlerinde gerçekleşecek olan bir tutulma var.
Evet.
Ve e, tutulmanın yükseleni de aynı zamanda onların üçüncü evinde olacak. Bu da tabii ki aslında koç burçları için ilişkilerle ilgili çok ciddi, yükselen koç burçları için ilişkilerle ilgili çok ciddi bir gündem mi e, ortaya çıkartacaktır.
Oo.
Buradaki gündemler tabii ki evlilik kararları olabilir, hayatlarına e, daha ciddi bir ilişkinin gelmesi söz konusu olabilir.
Güzel.
Çünkü üçüncü yükselenin de üçüncü evde oluyor olması, üçüncü ev anlaşmalar, imzalar demektir zaten.
Evet.
Bu da belki bir evlilik anlaşması yapmak, evliliğe imza atmak. Tabii anlaşmalı evlilik demek istemiyorum ama hani evliliği işte ya da ilişkiyi evet imzaya dönüştürmek şeklinde çalışabilir.
<laughs> O bir imza.
Veyahut da bunun yanı sıra işte kardeşler veyahut da yakın çevreyle yapılacak olan ortaklı işler şeklinde gerçekleşebilir tabii ki.
Üçüncü ev vurgusu olduğu için.
Aynı zamanda tabii bir ilişkiden ayrılmak, boşanmalar vesaire, ilişkideki değişimler şeklinde de çalışacaktır.
Hmm, yani illa iyi tarafından değil, kötü tarafından da bir ayrılık olabilir.
Tabii, hı hı, evet, aynen. Yani her ne olacaksa tabii ki zaten e, kişilerin hayrına olarak gerçekleşecektir.
Hayrına.
Üçüncü evdeki tabii yükselenin de üçüncü evde olması yer değişikliği, işte şehir değişimi, eğitimler alma vesaire yapma gibi bir takım konuları da yine beraberinde getirebilir.
Güzel. Koçlar için gündemimiz bu.
Evet, koçlar için gündem bu.
Şimdi o zaman ikinci burcumuz boğaya geçelim. Yükselen boğalar.
Gelelim. Şimdi boğalar tabii iş ve kariyer alanlarında etkilenecekler. Çünkü tutulma hem altıncı evlerinde olacak ve tutulmanın yükselen e, de, yükseleni de ascendantı da ikinci evlerinde olacak.
Oo.
Bu da tabii kariyer evleri demektir. E, ki zaten tu-, işte boğalar e, <laughs> hem öyle hem de aynı zamanda geçtiğimiz dönemdeki tabii boğa akrep tutulmalarından da çok ciddi anlamda etkiyi aldılar.
Parayı sever. <laughs>
Şimdi bu süreç içerisinde aslında aldıkları etkilerden yavaş yavaş çıkarak iş ve para ve finansal durumları biraz toparlama süreci içerisine girecekler.
Güzel.
Ama tabii altıncı ev aynı zamanda yine, e, taşınmalar, çevre değişimi, rutinlerin çok fazlasıyla değişmesi, sağlıkla ilgili bir takım konuları da beraberinde getirebilir.
Rutinler.
Özellikle boğalar için tabii bu tutulma süreci altı on ikinci evlerinden çalışacağı için sağlıkla ilgili belki hormonal dengesizlikler, böbrekler, bel rahatsızlığı, baş ağrıları vesaire, göz bozuklukları gibi konular çalışabilir ya da ateşli hastalıklar. Bunlara biraz dikkat edilmesi gerekebilir.
Sağlığa dikkat boğalar.
Tabii bu alanda mesela işte sağlıkla ilgili konulara para harcamak şeklinde de çalışabilir burası.
Ki boğalar hiç sevmez para harcamayı ama harcayacaklar demek ki.
Evet. <laughs> Ya da şöyle olabilir, altıncı evde olan, gerçekleşecek olan bir tutulma belki, e, işte iş yükümlülükleri, iş sorumluluklarının artması ama buna bağlı olarak da, e, kazançlarda veyahut da gelirlerde bir artış söz konusu olabilir.
Güzel.
Hı hı.
Kazanç artıyorsa hocam boğalar mutlu olur <laughs> diyelim ve üçüncü burcumuza geçelim.
Evet. <laughs>
Peki yükselen ikizlerde neler bekliyor?
Valla ben de yükselen ikizler olarak bu tutulmadan çok umutluyum. Neden?
Hadi bakalım.
Çünkü evet, tutulmanın, e, tutulmadan en olumlu etkiyi alacak burçlar arasındayız çok şükür.
<laughs>
E, şimdi tutulma beşinci evimizde gerçekleşecek ve tutulmanın tam yükselen derecesi de bizim birinci evimizde olacak. Yani bizim yükselenimizde olacak.
Oo güzel.
Şimdi bu da e, tabii ki yine beşinci ev zodyağın en eğlenceli evi olduğu için tabii e, aslında yükselen ikizler için aşk zamanı.
Vur patlasın, çal oynasın. <laughs>
E, <laughs> İnşallah tabii ben buradayım.
Güzel. Hadi bakalım. Soracağız hocam bunu. <laughs> Bakacağız on dört Ekim'den sonra.
Ee, <laughs> Şimdi ilişkilerle ilgili tabii yükselenler, e, yükselen ikizler de bu dönem ilişkilerle ilgili tabii ciddi bir konu e, gündeme getirecektir. Özellikle yükselen ikizler için tabii güney ay düğümü de beşinci evden geçtiği için e, bu belki geçmişteki bir ilişkiyi çalıştırabilir. Ya da daha öncesinden tanıdığınız, ondan sonra biriyle bir ilişkiye başlama kararı şeklinde çalışabilir.
Bu şöyle hocam, hani ex değil de ex'ten next o durumu değil değil mi?
Ex olmak zorunda değil.
Daha önce tanıdığın arkadaşın,
Ha ha. Ya ex, ex de olabilir tabii ki ama veyahut da işte ne bileyim atıyorum daha öncesinden tanımışsınızdır işte tabii düğümlerin döngüleri de olduğu için.
belki başlayamadığınız ilişkiye şimdi başlayacaksınız gibi.
E, ha o da olabilir ya da hiç ilişki değildir de öncesinde arkadaşsınızdır, araya yollar girmiştir vesaireler olmuştur. Herkes farklı bir hayat planı içerisine gelmiştir. Sistem sizi karşılaştırır ve bir ilişki başlayabilir ondan sonra.
Güzel.
Çünkü Güney Ay düğümü de beşinci evden geçtiği için tabii sadece ilişki değil. E, bunun yanı sıra tabii yükselen ikizler için beşinci ev planı çocuklarla ilgili konuları da çalıştırabilir.
Oraya da.
Özellikle çocuk sahibi olmak isteyen yükselen ikizler bu tutulmadan, e, evet, tutulmayı değerlendirmek gerekiyor ondan sonra.
Hadi bakalım. Değerlendirin. <laughs>
E, aynı zamanda beşinci ev yetenekleri de anlatıyor ve yükselen derecesi de zaten birinci evden geçtiği için e, yeteneklerinizin artacağı, ondan sonra zaten ay düğümleri de Koç terazi aksında olduğu için, yani kuzey ay düğümü Koç'a gittiğimiz için aslında yükselen ikizlerin, tabii burada e, izleyicilerimize söylerken kendim için de söylüyorum, yeteneklerimizi tabii çok cesurca ortaya koymamız gerekiyor.
Koyun. Koyun hocam.
Evet, kendi yeteneklerimize güvenerek hareket etmemiz gereken bir zaman dilimi içerisinde olacağız.
<laughs> Güzel.
E, aynı zamanda tabii yine işte e, bunun yanı sıra beşinci ev borsa vesaire gibi konuları anlattığı için bu bir yatırım tavsiyesi asla değildir.
De değildir.
Fakat işte bu tarz konulardan da olumlu etkilenebilme e, durumları çalışacaktır.
Şans durumu var.
Evet.
Güzel. İkizleri bitirdik. Şimdi hocam geldik yengeç burcuna. Yükselen yengeçler.
Gelelim. Evet.
Yine üzülmesinler, ağlamasınlar da hocam.
Şimdi
<laughs> Bakalım ne olacak yükselen yengeçlere.
Şimdi zaten yengeç ve oğlaklar için de evlilik e, konularını çok fazlasıyla bekliyorum. Özellikle yükselen yengeç ve oğlaklar için, e, yükselen ikizler için, ondan sonra koç ve teraziler için evlilik vesaire ilişkilerle ilgili gündem zaten var. Şimdi yükselen yengeçlerin tutulma dördüncü evlerinde olacak ve tutulmanın yükselen burcu ascendantı da on ikinci evlerine gelecek.
Hmm, dört on iki.
dört on iki çalışacak. Şimdi burada tabii, e, dördüncü evde gerçekleşecek olan bir tutulma yine evlilikle ilgili konuları çalıştırabilir.
Hadi bakalım.
Mesela evlenme, evlenmek ve baba evinden ayrılmak şeklinde olabilir.
Hmm, dördüncü evden çıkış.
Evet, e, bunun yanı sıra aileyle ilgili konular gündeme gelebilir. Aileye yeni bir üyenin katılması durumları söz konusu olabilir. Ebeveynlerle ilgilenmek, onların sağlık durumlarıyla ilgilenmek ki yükselen de on ikinci evde olduğu için belki biraz bir izolasyon süresi, e, geçirmek durumu olabilir. E, e, işte taşınma kararı almak vesaire olmak, ondan sonra ya da yükselen on ikinci evde olduğu için bu taşınma kararı belki on ikinci ev çünkü yurt dışı gibi konuları da anlattığı için yurt dışına taşınma gibi mesela bir, e, evet, e, durumlar söz konusu olabilir.
Evet. Hadi bakalım inşallah.
E, gayrimenkul alım satımları vesaire vesaire. E, aynı zamanda tabii aileden gelebilecek miras gibi konular da gündemlerinde olabilir bu tutulma enerjisiyle beraber.
Güzel. Bu arada şunu tekrar altını çizelim. Bütün anlattıklarımız on dört Ekim'de olacak diye bir şey yok.
Tabii, tabii ki.
Önümüzdeki altı ayın gündeminden bahsediyoruz.
Tabii ki. Aynen.
Onu da söyleyelim.
Hı hı.
Şimdi sıra bize geldi hocam. Yükselen Aslan.
Yükselen aslanlar. Şimdi yükselen aslanların tutulma tabii üçüncü evlerinde olacak ve tutulmanın yükseleni de on birinci evde.
Güzel.
Şimdi aslında yükselen aslanlar da tutulmadan, e, destekli açılardalar. Çünkü sekstil açı dediğimiz bir açı çalışacak onlara. E, tabii üçüncü ev, e, çevre değişimi demektir ve on bir yükselenin de on birinci evde oluyor olması özellikle sosyal çevrenin değişmesi demek.
Hmm.
Bu şu demek olabiliyor. Mesela yeni arkadaş gruplarına dahil olmak, belki işte farklı sosyal, e, aktiviteler içerisinde bulunmak ya da sosyal çevrenizden tanıdığınız bir arkadaşınızla üçüncü ev anlaşmalar, imzalar şeklinde çalıştığı için tabii herhangi bir projeye başlama kararı almak, ondan sonra işte bir işbir dediğiniz gibi işbirliği yapmak şeklinde çalışabilir.
Bir işbirliği olabilir.
Yine tabii kısa seyahatler gündem içerisinde olabilir, eğitim konuları gündem içerisinde olacaktır. Ee, on birinci ev güzel bir evdir. Hayallerin ve umutların evi olduğu için mesela bu tarz işte kendi hayal ettiğiniz, idealize ettiğiniz konularla ilgili mesela proje üretmek.
Yani şimdi o dediniz ya proje ve hani seyahatler falan filan.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben hemen kendi hayatımda şey yaptım. Hakikaten çalışmaya başladı. Şimdi bizim bir fuarlar var. İket fuarlar.
Öyle mi?
O fuarlarla ilgili beni aradılar.
Hı hı.
E, muhtemelen onlara katılacağım. Türkiye'nin çoğu yerine gideceğim.
Aa, süper.
Demek ki hemen benim ben de çalışmış gördüğünüz gibi.
Tabii. <laughs> E şimdi zaten tabii tutulma hattında olduğumuz için yavaş yavaş zaten bunların etkileri de gelmeye başlıyor.
<laughs> Hemen gündemi vermiş.
Hı hı.
Güzel. Oradan şey yaptık. Güzel. Yükselen aslanlar tabii sıkıntımız yok.
Evet, doğru.
Güzel gidiyoruz. Şimdi yükselen aslandan sonra sıra geldi başaklara.
<laughs> Yükselen başaklar. Evet.
Yükselen başak.
Şimdi yükselen başaklar da yine kariyer ve finansal konularda etkilenecekler. Çünkü tutulma ikinci evlerinde olacak ve tutulmanın yükselen burcu da onuncu evlerinde çalışacak.
Güzel. Ki başaklar sever bunu.
Tabii ki evet. Yani zaten başaklar çalışmayı, üretmeyi sevdikleri için şimdi bu tutulma enerjisiyle beraber mesela yaptıkları işlerle beraber, e, toplumsal statülerini değiştirebilirler.
Çalışmayı, kariyer.
E, adlarını mesela duyurabilirler. Ondan sonra kariyerle ilgili çok güzel başlangıçlar yapabilirler. Ya da e, tutulmanın şeyi ascendantı ikizler burcunda olduğu için ve tutulma ikinci evlerinde gerçekleşeceği için şöyle bir şey söz konusu olabilir. İki farklı iş kaynağından gelirleri arttırmak olabilir.
Güzel, çok güzel.
Evet, çok güzel bence.
Hı hı.
Mesela şey, hem kendi işleri vardır. Bunun yanı sıra evet, ikizler olduğu için, yükselen ikizler onuncu evlerinde olduğu için başka bir işle beraber ve tutulma da ikinci evde olduğu, olacağı için gelirlerin artma durumları söz konusu olacaktır.
Hem de ekstra bir iş. Çok güzel. Hadi bakalım inşallah Başaklar.
Ee, evet, yine tabii statünün değişmesi vesaire olması, ondan sonra finansal gelirlerdeki artışlar ya da beklenmedik harcamalar vesaireler şeklinde çalışır ama ben e, tutulmanın başaklar için olumlu çalışacağını düşünüyorum. Yükselen başaklar için özellikle finansal açıdan.
Evet, hatta en son kimler en şanslı onu da size soracağım. Bir bitirelim, bir, bir on ikiliyi bitirelim.
Tamam. <laughs>
Evet, e, şimdi o zaman e, Başak'tan sonra terazi. E, zaten onlar da oluyor.
Teraziler, evet tabii.
Hadi bakalım.
Tabii teraziler de zaten bu önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca evlilik, ilişkiler vesaire gibi konular fazlasıyla çalışacak. Tutulma birinci evlerinde olacak ve tutulmanın yükselen derecesi dokuzuncu evde çalışacak. Şimdi bu tabii teraziler için ikinci evlilik konularını mesela gündem içerisine getirebilir.
Oo.
Yükselen teraziler. Ee, ya da bir boşanma vesaire gibi hukuksal konular çalışabilir. Çünkü dokuzuncu evle ilgili konularda beklediğimiz şeyler işte ikinci evlilikler, boşanmalar, davalar, mahkemeler olabilir. Ee, bunun yanı sıra resmi makamlarla olacak işler konusunda mesela çok olumlu etkile, etkideler.
Yani mahkemeler falan varsa olumlu sonuçlanabilir.
Tabii, aynen. Ya da mesela işte ne bileyim yurt dışına gitmek istiyorlar. Ondan sonra bununla ilgili işte vize başvurusu yapmak mesela ondan sonra gibi.
Olumlu sonuçlanabilir.
Tabii tabii. Ee, bir yine birinci evlerinde gerçekleşecek olan tutulma ilişkilerdeki ben sen konularını gündem içerisine getirecektir ki Kuzey Ay düğümü de zaten yedinci evden geçeceği için onların terazilerin bu sene zaten ilişkiler konusunda biraz atak ve atik davranmaları gerekiyor. Cesurca davranmaları gerekiyor. Kendilerinde tabii bu tutulmalar birinci evde olacak, gerçekleşecek olan tutulmalar biraz tabii fiziksel görüntümüzdeki değişimleri de aynı zamanda beraberinde getirebilir. Mesela işte kendilerinde yapmak istedikleri her türlü e, değişimi bu tutulma enerjisiyle yapabilirler. Hem fiziksel görüntü hem de hayat planlamalarında olabilir.
Ya o zaman terazileri bayağı etkiliyormuş hocam.
<clears throat> Tabii tabii çok etkilenecekler.
Yani.
Yani buradaki işte hayat planlamalarındaki değişimler ailevi konular olabilir, ilişkilerle ilgili konular olabilir, kariyerle ilgili konular olabilir ya da tamamen sadece kendilerini ilgilendirecek herhangi bir konuda olabilecek bütün değişimler için terazi burçları e, bu tutulmadan etkilenecekler.
Güzel. Şimdi şeyde tutulma da orada olduğu için daha geniş konuştuk teraziyi, iyi oldu.
Tabii ki. Hı hı.
Şimdi teraziden sonra akrep.
Akrep, yükselen akrepler.
Şimdi akrep, akrep deyince hep böyle bir, bende bir şey oluyor hocam. Bir ürküntü, bir korku. <laughs> Neyse yani.
<laughs>
Akrepleri seviyoruz.
Hı hı, evet.
Onda bir sıkıntı yok ama bir akrep böyle bir beni bir şey yapıyor, ürkütüyor. Evet, akrepler.
E tabii çünkü gizemli bir burç olduğu için, çözülmesi zor bir burç olduğu için ondan belki o enerjiyi alıyorsunuzdur.
Evet.
Şimdi yükselen akrepler tabii biraz zorlu bir süreçten geçecekler.
Yine mi ya?
Evet, çünkü neden?
Zaten kriz onların göbek adı yani.
<laughs> Evet, şimdi tabii, e, bir, tabii böyle kodlamak istemiyorum aslında ama, e, şimdi on ikinci evde bir o gerçekleşecek bir tutulma var ve tutulmanın yükselen derecesi sekizinci evlerinde olacak.
<laughs>
Aslında tabii çok, e, olmasını istemediğimiz yerler.
Hmm, bir de sekiz.
Tabii burada bu bağlamda olabilecek konulara baktığımız zaman Ee, hemen olumlu açıdan hem bir değerlendirelim. Şimdi sekizinci ev miras bırakan olmak demektir. Bir, e, on iki, evet bırakan.
Bırakan, yani bırakan kişi.
on ikinci evde mesela izole olup işte bir kitap çıkartmak mesela.
Evet.
O yüzden.
Biz olumlu bakalım yine de, değil mi?
Ha, evet, bu tutulmada mesela işte kendilerini biraz dış dünyadan izole edip ondan sonra yapmak istedikleri konulara yoğunlaşarak mesela geçirmek e, faydalı olacaktır. Aynı zamanda tabii sekiz ve on ikinci evler şifa evleridir. Şimdi mesela ruhsal şifa, spiritüel şifa alanlarına girmek.
Biraz inzivaya çekilsinler.
Tabii ki biraz inzivaya çekilmek, ondan sonra meditasyon çalışmaları yapmak, bilinçaltına attıkları konularla ilgili herhangi yüzleşmeler yapmak.
Peki bu süreçte mümkünse psikolojik destek alabilirler, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki psikolojik destek almak vesaire gibi konular çalışabilir.
Faydalı olur.
Aynı zamanda tabii diğer açıdan bakacak olursak sekizinci ev hani miras vesaire ile ilgili konuları çalıştırabilir. Bunlar mesela gündemlerindeyse, e, bu konular ortaya çıkacaktır. Biraz tabii, e, sağlık sorunlarına da aynı şekilde dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle işte böbreklerle ilgili olabilir vesaire olabilir. E, <clears throat> bu tarz durumlar söz konusu olacaktır. Ee, bir de kafamda bir şey vardı. <laughs> Hakikaten unuttum şu anda.
Tamam. Yaya geçelim. Aklınıza gelirse arada akreplerle ilgili onu da söyleyebilirsiniz.
Okey, tamam.
Evet.
Hı hı.
Şimdi akrepleri geçtik. Şimdi de e, böyle bir gülümseme yaratan burç yay.
<laughs> Yaylar.
Yay deyince de böyle bir ferahlıyoruz değil mi yaydaki?
Tabii.
Bakalım yaylar nasıl etkilenecekler.
Şimdi yükselen yaylar için tutulma on birinci evlerinde olacak.
Güzel.
Ondan sonra, e, e, tabii tutulmanın şeyleri de yükselen burçları da yedinci evde olacak. Biraz önce de belirttiğim gibi evet, ikili ilişkiler.
İkizler. İki ilişkiler karşıda.
Yani aslında bu koç terazi aksından işte evet yengeçler, oğlaklar, ondan sonra teraziler, koçlar, ikizler ve yay burçları zaten net olarak etkilenecekler.
En çok etkilenecek.
Şimdi yay burçlarından da aynı şekilde ilişkileri gündem içerisinde olmasını bekliyoruz. Şimdi buradaki tabii yine, e, on birinci evde olacak, gerçekleşecek olan bir tutumu onları oldukça sosyal yapacaktır zaten. Yani çok sosyalleşecekleri bir, zaten sosyal kelebekler.
Zaten zaten az sosyaller ya, tam onu diyecektim.
<laughs> Evet, evet, zaten sosyal kelebekler.
İyi, tamam. O zaman iyi yaylara.
Ondan sonra biraz daha tabii sosyalleşmek, biraz daha dış dünyaya açılmak gibi çalışır.
Güzel.
Ee, burası yine tabii, e, yakın çevre veyahut da hani arkadaş çevresiyle ilgili ortaklı işleri de beraberinde getirebilir. Çünkü yedinci evdeki yedinci ev ortaklık demektir. on birinci evde sosyal çevreden tanıdığı kişilerle ortaklık yıllar, e, veyahut da sosyal çevrelerinden ya da girdikleri herhangi bir ortamdan tabii ki aşk ve ilişkiler, evet, evet geliyor.
Bir aşk mı? Aşk mı geliyor? Yaylara aşk mı geliyor? Geliyor mu? İyi, gelsin hadi bakalım.
E, sosyal çevrelerinden tanıdıkları bir partnerle ilişkiye başlamak ve bu bir ciddi ilişkinin başlangıcı olması.
e, şeklinde çalışabilir. Zaten kuzeyde beşe gidecekleri için aşka gitmeleri gerekiyor.
Hadi bakalım.
E, böyle bir evet, evet yine tabii hayal ettikleri her türlü konu için ondan sonra ideallerini gerçekleştirmek adına da önümüzdeki bir buçuk sene boyunca ve bu tutulma etkisiyle beraber oldukça olumlu etkiler altında olacaklar.
Yaylar yine şanslısınız hadi. <laughs> Bak, yaylar yine şanslısınız.
Evet, yaylar güzel.
Şimdi yaydan sonra geliyoruz sorumluluk sahibi, dünyaya çalışmak için gelen <laughs> Oğlak Burcu'na.
Oğlaklar. Evet. Şimdi e, toprak grupları zaten e, iş ve kariyer konularından etkileniyorlar. Oğlak burcu da tabii toprak grubu bir burç olduğu için özellikle onuncu evlerinde olacak bu tutulma.
Güzel. O zaman Oğlak için en güzel.
Tabii şimdi onuncu evde gerçekleşecek olan tutulmalar için beklediğimiz konular sosyal statüdeki değişimler olacaktır. Şimdi bu sosyal statüdeki değişimler belki bir evlilik yoluyla da olabilir.
Ya da kariyerde mesela müdür olur.
Ya da boşanma yoluyla mesela veyahut da anne baba, anne olmak, baba olmak gibi mesela sosyal statüdeki değişimler.
Ha, evet.
Ya da tam tersi kariyerle ilgili tabii ki olacaktır. Ondan sonra mesela özellikle yükselen oğlaklar için tabii yüksel, şey, tutulmanın yükseleni de altıncı evlerinde çalışacağı için mesela kendi işlerini kurmak, kendi işlerini kurmak için hareket ve eyleme geçmek için oldukça güzel etkiler.
Hep böyle iş.
Yine otorite figürlerinden desteklenecekleri zamanlar olacak. Yaptıkları işlerle kendi isimlerini duyurabilecekler.
Vallahi Oğlak için gayet iyi hocam. Çünkü tam onların istedikleri bir aksı oluyor.
Tabii tabii, evet, aynen. İş sorumlulukları açıkçası çok artıyor ama tabii burada oğlaklara şunu söylemek istiyorum. Özellikle iş sorumlulukları artarken tutulmanın yükseleni altıncı evde oldukları için sağlıklarını ihmal etmemeye e, özen göstermeleri biraz faydalı olacaktır.
Ha, oraya dikkat oğlaklar.
Çünkü zihinsel gerginlikler vesaireler yapabilir.
Güzel. Ben sevdim ama oğlaklar açısından bence gayet olumlu.
Evet, oğlaklar açısından gayet güzel.
Şimdi geçiyoruz kovaya.
Evet, gelelim kovalara. Kovalar da tabii olumlu etkiler altında olacaklar. Kovaların e, dokuzuncu evlerinde gerçekleşecek olan tutulma aynı zamanda e, tabii yükselen derecesi yükselen de beşinci evlerinde olacak.
Güzel. O dokuz beş.
Evet, tabii dokuz beş enerjisi çalışacak. Bu da tabii kovalar için özellikle mesela hobisini e, e, hobisi için eğitim almak ondan sonra.
Atıyorum astrolojiyle ilgileniyorsa astroloji eğitimine başlayabilir.
Tabii. Evet, bununla ilgili bir eğitime başlamak tabii ondan sonra yine yurt dışı konuları mesela gündem içerisinde olabilir.
Güzel, güzel.
Özellikle mesela kendi yeteneklerini sosyal medyada duyurmak adına inanılmaz güzel çalışmalar yapabilirler.
Güzel. Hadi bakalım kovalar, Instagram hesabı açın.
Tabii. Evet, e, mesela gerçekten hani mesela böyle, bu tarz durumlar varsa dinleyicilerimiz arasında yükselen kovalarda işte sosyal medya hesabı açmak olabilir ya da işte görsel veyahut da basılı e, işte medyada reklam vermek durumları söz konusu olabilir.
Kendini duyurmak açısından şanslı bir dönem.
Evet evet tabii tabii. Biraz tabii dokuzuncu ev işte geniş kitlelere ve çaplara yayılmak şeklinde çalıştığı için beşinci evde kendi yeteneklerini anlattığı için bu noktada kendi yeteneklerini aslında işte bu camialarda duyurmak şeklinde çalışabilir. Yine dediğim gibi yurt dışı bağlantılı işler yapmak, akademik çalışmalar yapmak, mesela işte sınava girecek olanlar varsa bu dönem aslında işte sınavdan güzel e, geçmesini mesela güzel dereceler alması.
Hmm, derece. Özellikle dokuzuncu ev yüksek lisans ya da üniversite.
Tabii tabii. Hı hı. Evet evet. Hı hı. Evet aynen. Eee, yurt dışı seyahatleri vesaire gibi konularda gündem içerisinde olabilir. Ya da yine tabii beşinci evdeki tutulma ilişkiler, çocuk, ondan sonra aşkla ilgili konuları çalıştıracaktır. Belki bir eğitim hayatından ya da seyahatler yoluyla veyahut da sosyal medyadan tanıdıkları bir partnerle ilişkiye başlama gündemleri de olabilir.
Hadi bakalım. Güzel. Şimdi geldik hocam son burcumuza.
Balık.
Yükselen balıklar.
Evet.
Bakalım onlar nasıl etkileniyor.
Şimdi yükselen balıklardan aile mirası bekliyorum.
İnşallah.
Ee, neden? <laughs> Şöyle yani onlara kalacak.
<laughs> Kendilerini bırakacak, onlara kalacak.
Şimdi tutulma tabii sekizinci evlerinde olacak ve tutulmanın yükselen derecesi de dördüncü evlerinde çalıştığı için bu belki aile mirasının işte ya da bununla ilgili miras vesaire ile ilgili bekledikleri herhangi bir konu varsa balıklar tabii tabii dava olabilir, ondan sonra nafaka vesaire olabilir, ondan sonra alacaklı oldukları bir borç olabilir ya da sorunlu giden bir miras vesaire varsa bunların çözülmesi şeklinde çalışabilir.
Hadi bakalım. Güzel. Mesela dava da varsa olumlu sonuçlanabilir. Güzel. Güzel.
Ee, bu bağlamda tabii ki güzel etkileri çalıştıracaktır. Ama aynı zamanda tabii sekizinci ev biraz borçlar ve krizler gibi konuları anlattığı için bu tutulmayı tabii şu şekilde değerlendirmek daha doğru olacaktır onlar için. Mesela borçların muhasebesini yapmak, gelir gider tablosu yapmak, ee, işte kredi çekmek, kredi mesela işte ya da kredi çekerek mal mülk sahibi olmak.
Hı hı.
Çünkü dördüncü evde olduğu için mesela kredi çekerek ev sahibi olmak. Gerçi şu şartlarda tabii koşullarda biraz zor.
Zor, zor. Ama o zaman yani bu noktada destekliyor onları değil mi?
Hı hı. Tabii tabii bu noktada evet evet hı hı, tabii tabii.
Öyle bir şey varsa fazla çekinmeden en azından biraz da şey olarak alabilirler.
Tabii tabii çünkü zaten Satürn de onların e, şeyden birinci evlerinden geçtiği için zaten otomatik olarak bir sorumluluk almasını bekliyor. E, dolayısıyla bu tutulma enerjisinde bu tarz konular ve durumlar çalışabilir. Yine tabii ebeveynlerin ameliyat vesaire sağlık sorunlarını ilgilendirecek konular olabilir belki.
Dördüncü evden dolayı değil mi hocam?
Evet. E, ebeveynlerin işte ameliyat olma vesaire gibi e, durumları da yaşanabilir. Aslında balıklardan da beklediğimiz konular bunlar.
Güzel hocam, böyle bir çırpıda on iki burcu güzel bir şekilde bitirmiş olduk.
Hı hı. <laughs> Evet.
Peki son olarak bu on iki burçtan sizce bu tutulmada en şanslı olan hangisi?
Hı hı. Yükselen ikizler ben. <laughs>
Ya <laughs> ben gerçekten mi yükselen ikizler yoksa gel, yükselen ikizler, tamam o zaman.
Yok tabii ki. <laughs> Evet. <laughs> Şimdi, <laughs> benim şey yok tabii ki, şimdi işin şakası bir tarafa, evet en olumlu etkiyi alacak olan burçlar arasında bir kere koç burçları.
Yani bu sizin yükselen ikizler olmanızla bir alakası yok.
Neden koç burçları? Çünkü kuzeye özellikle güneşi, yükseleni, Venüs'ü ya da kişisel gezegenleri, Mars'ı olabilir, ondan sonra ay düğümleri olabilir. Şimdi bu burçlarda e, yerleşmiş olan koç burcuna ya, da sa, ay konuşamadım bir de. Şimdi bu tabii ki oldukça olumlu etkileri getirecektir.
Gezegenlerde varsa daha çabuk.
Neden? Çünkü kuzey ay düğümü orada olduğu için kadersel olarak bir takım gideceğimiz yollara daha açık olacağız ondan sonra. Aynı zamanda tabii terazi burçları ilişkiler açısından etkilenecekler.
Ee, bir diğer tabii ikizler ve e, kova burçlarına tabii yine çok güzel etkileri olacak. Yay burçları da keza öyle. Yani e, şöyle toparlamam gerekecek olursa işte e, koç, terazi, yengeç ve oğlaklar için hem zorlanabilecekleri ama aynı zamanda hem de işte olumlu sayılabilecek etkileri de barındıracak e, gelişmeler olacak.
Biraz daha. Evet, bir de son olarak peki hani böyle kötüyü çağırmayalım ama zorlanacak diyelim.
Heh.
Yani bu tutulmadan biraz zorlanacak olanları
Boğa ve yüks- e, akrepler.
boğalar ve akrepler biraz daha dikkatli olsun.
Evet, boğa ve akrepler bir, birazcık daha altı ve on ikinci evler çalışacağı için onlar biraz daha dikkatli olurlarsa daha iyi olur.
Ama onlar halleder hocam, sıkıntı yok.
İnşallah. <laughs> Evet, rica ederim.
Tamam, çok güzel oldu hocam. Teşekkürler, ağzınıza sağlık. Böylelikle yayınımızı bitiriyoruz.